Asgari ücretin durumu ortada, emeklinin durumu ortada, işsizliğin durumu ortada. Büyük bir ekonomik buhranla karşı karşıyayız. Bir siyasi krizle karşı karşıyayız. Bir toplumsal çöküntüyle karşı karşıyayız. Şimdi Türkiye adeta bir çeteye, bir mafyaya teslim edilmiş durumda. Yapılan açıklamalara baktığımız zaman bir mafyaya adeta Türkiye bir mafya anlayışı ya da mafya ya da çete yönetiyor gibi. Dün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımıza bir tehditte bulunuyor AKP'nin MYK üyesi. Bir mafya bozuntusu, bir tetikçi. 10 bin, mafyadan 10 bin dolar alan bir siyasetçi kalkıp konuşabiliyor. Türkiye'de ekonomi bozuldu, toplumsal siyaset bozuldu. Değerli dostlar, en büyük kaybettiğimiz şey ne ekonomi, ne siyaset. Türkiye'nin en çok kaybettiği şey ahlaktır. Maalesef ülkeyi yönetenlerde ahlak kalmadı. Son dönemde yaşananlara bir bakın. Türkiye, eski Türkiye diyorlar. Eski Türkiye ile karşılaştırın. Eğer bu bir başka ülkede yaşanmış olsaydı o ülkede hükümetin düşmesini bırakın, bunu yapanlar sokağa çıkamazdı. Maalesef mafyayla işbirliği yapanlar ya da 10 milyon euro rüşvet isteyenler ya da zindaş diye kölelik yapanlar, Rıza Zarrab'ın hala hamiliğini yapanlar ülkeyi yönetemezdi. Maalesef bir çeteyle karşı karşıyayız ve hep birlikte bu çetede, bu mafya üzerinden kurtulmamız gerekiyor.